Hepinize merhaba arkadaşlar. ELANTRACI EMİR kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra 2023 model Hyundai Tucson Elite Plus Hybrid 1.6 4x4 130 beygirlik 230 beygirlik aracı inceliyoruz. Aracımız 230 beygir 350 Nm tork. Aracımız Elite Plus Hybrid modeli. Biliyorsunuz arkadaşlar, tedarik sıkıntısından dolayı Prime ve Prime Plus'tan tedarik sıkıntısından dolayı kayar cam tavan kaldırıldı bildiğiniz üzere. Bu Elite N-Line ve Elite Plus'ta kayar cam tavan sunulmaya devam ediyor. Şimdi size uzaktan parkı göstereceğim. Önce marşa basıyorum. Araba çalıştı. Dur, araba çalıştı. Uzaktan kumandalı parkı göstereceğim size. Şimdi ileri hareket ettiriyorum arabayı. Biraz yakında durmamız lazım. Önde engel varsa duruyor ardından. Sonra geri ban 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 ban. 360 derece kamera sayesinde güzel de görünüyor. Şimdi aracı kapatıyorum. Aracı kapattım. Biliyorsunuz Prime ve Prime Plus'tan tedarik sıkıntısından dolayı kayar cam tavan kaldırıldı. Şimdi bagajımızdan başlıyoruz. Bop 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 bop. Bagajımız 616 litre. Böyle koltukları yatırabiliyorsunuz. Yükseklik ayarlıdır bagaj kapağı. Yükseklik ayarlı bagaj kapağı mevcut bu arabada aynı zamanda. Yükseklik ayarlı. Şimdi bagajı kapatıyorum. Bop bop. LED stoplarımız mevcut. Aynı zamanda aracımız Elite Plus Hibrit olmasına rağmen bütün özellikler mevcut. Şimdi arka yaşam alanından başlıyoruz. Arka kol dayama, arka USB girişi, 3 bölgeli arka klima sistemi, arka koltuklarda ısıtma sistemi mevcut. Ön koltuklarda ısıtma ve soğutma mevcut. Şimdi arabayı açıyorum. Koltuklar elektrik koltuk, sürücü koltuğu elektrikli hafızalı, ön yolcu koltuğu da elektrikli. Onu size belirteyim. Şöyle ileri geri yükseklik derinlik, sırt ayarı ve iki yönlü bel desteği, bir de elektrikli hafızalı sürücü koltuğu mevcut. Hafızalı sürücü koltuğu mevcut.
Ambiyans aydınlatma, 4 kapı ambiyans var. Evet, şimdi başlıyoruz. Koltuğa geçiyoruz. Şu koltukların şurasında alüminyum detaylar mevcut. O kumaş koltuklarda olmuyor. Sadece fabrika çıkışı deri koltukta mevcut. Alüminyum şu şeylerden mevcut. Detaylardan mevcut. Şimdi oturuyoruz. Marşa basıyoruz. Frene basıyoruz. Zıt. Ban, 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 ban. Aracımız sürüşe hazır. Sürüşe hazır. Önce aynalarımızdan başlayalım. Aynalarımız elektrikli, kör nokta uyarı sistemi, bir de 360 derece kamera mevcut. Aynalar katlanma özelliği, bir de kör nokta görüntüleme asistanı mevcut. Burada kapı kilidi. 4 cam otomatik fonksiyonlu. Sürücü 4 cam otomatik fonksiyonlu. Burada cam kilidi, burada elektrikli hafızalı sürücü koltuğu mevcut. Araç Santa Fe motorlu, 230 beygir, 350 Nm tork. 4x4 sistemle. Burada far yükseklik ayarı, akıllı bagaj kapağı açma, ESP çekiş kontrol sistemi ve batarya 12 volt batarya resetleme. Yani uyku moduna alınca bu batarya buna basınca araba uyanıyor. Şimdi burada far kumandalarımız mevcut. O kapalı otomatik far. Otomatik far. Park lambası, kısa far, otomatik uzun far, arka sis ve ön sisli arka sis. Selektör. Burada kör nokta görüntüleme asistanını göstereceğim. Sol kamera. Sağ kamera. Burada sileceğimizin ayarı var. Burada arka silecek. Kapalı, yavaş, hızlı. Su atması için ileri gitmeniz gerekiyor. Burada yağmur sensörü hassasiyet ayarı mevcut. Burada tek silme, kapalı, otomatik, yavaş, hızlı mevcut. Biz de kapalı tutalım. Burada su atması için ileri kendinize doğru çekmeniz gerekiyor. Şimdi burada direksiyonumuz var. Direksiyon yükseklik derinlik ayarı mevcut aynı zamanda. Burada ses açma kapama, telefondan gelen çağrıları kabul etme ve reddetme, genişletilmiş ayarlar, ses açma kapama, kanal değiştirme, hız sabitleme, adaptif hız sabitleme ve sınırlama, şeritte tutma asistanı ve yol bilgisayar ayarları, direksiyonumuz deri. Şöyle göstereyim, direksiyon deri. Tabela okuma sistemi de mevcut aynı zamanda arabada.
Tabela okuma özelliği de mevcut. Şeritte tutma asistanı, yorgun sürücü dikkat uyarısı vesaire vesaire. Burada ortalama yakıt tüketimi, aracın ne kadar da yakıtta gittiği, anlık yakıt tüketimi, enerji akışı. Enerji akışı da mevcut aynı zamanda bu arabada. Hibrit olduğu için enerji akışı da mevcut. Dijital hız, ortalama yakıt tüketimi, aracın yakıtta ne kadar gittiği, anlık yakıt tüketimi, yakıtandan beri tüm özellikler mevcut. Sürücü asistanı da mevcut aynı zamanda. Burada navigasyonu görebiliyorsunuz. Lastik basıncı, lastik basıncı vesaire vesaire. Lastik basıncı, bakım aralığı vesaire bütün özelliklerimiz mevcut. Yakıtta yani yakıt tüketimi bile çok düşük bu arabada. Hibrit olmasına rağmen. Elite Plus Hibrit modeli bu aynı zamanda. Tek dokunuş otoban konfor sinyali. Burada siperliklerimiz var. Siperliklerimizde ışıklandırma mevcut. Genişletilebilir siperliklerimiz mevcut. Şimdi burada şerit takip kamerası ve yağmur sensörü, bir de otomatik kararan iç dikiz aynası mevcut. Burada LED ışıklarımız mevcut. Burada SOS e-call acil yardım sistemi mevcut. Burada tüm ışıkları açabiliyorsunuz. Ambiyans aydınlatmamız mevcut. Kapılar açıkken ışığın yanmasını istiyorsunuz. Burada kayar cam tavanımız mevcut. Biliyorsunuz bu kayar cam tavan tedarik sıkıntısından dolayı Prime ve Prime Plus paketlerinden kaldırılmış bulunmakta. Prime Plus ve Prime paketten kaldırıldı tedarik sıkıntısından dolayı. Şimdi kapatıyoruz. Tedarik sıkıntısı olmasaydı kaldırmazlardı ama maalesef ve maalesef kaldırdılar. Burada elektrikli yolcu koltuğumuz mevcut. Şimdi geçebiliriz. Bütün özelliklerimiz dört dörtlük. Dört dörtlük. Bütün özelliklerimiz dört dörtlük. Bütün özelliklerimiz dört dörtlük. Şimdi dörtlü flaşör. Nazik sesli sinyal özelliğine sahip. Burada havalandırma kanalları mevcut. Burada siperliksiz gösterge panelimiz mevcut. Şimdi burada 10.25 inç navigasyon ekranımız, sistemi, dokunmatik ekranımız mevcut. 10.25 inç hayalet ekran ve dokunmatik ekranımız. Burada kısa yol tuşları. Şimdi burada doğa seslerine girelim. Önce navigasyondan başlayalım. Navigasyon, rota gir, rota seç, 2D, 3D, arabada hız sınırı sistemi de mevcut. Tabela okuma sistemi de mevcut aynı zamanda.
Ortalama yakıt tüketimi, aracın yakıtta ne kadar gittiği, anlık yakıt tüketimi, yani navigasyon sistemi, 3D, 2D, rota seç, ev, hastane, okul, iş yeri, hepsini seçebiliyorsunuz. Otel falan, onları seçebiliyorsunuz. Bütün özelliklerimiz mevcut geliyor. Bütün özelliklerimiz mevcut geliyor. Map, rota gir, rota hesap, rota gir, rota oluştur vesaire vesaire. Bütün her şeyimiz mevcut geliyor. Bütün her şeyimiz mevcut geliyor. Radyo, Live Dynamic. Burada 18 adet radyo kanal hafızasını seçebiliyorsunuz. Metro FM ya da Bloomberg Radyo dinliyorum en çok. Metro FM'de dinliyorum bazen. Saat ve sıcaklık ayarımız da mevcut. Sıcaklık özelliğimiz de mevcut. Kullanıcı profilini seçebiliyorsunuz. Doğa sesleri, canlı orman, sakin deniz dalgaları, karlı köy, açık kafe, sıcak şömine, yağmurlu bir gün. Bu özelliklerimiz mevcut. Doğa sesleri, Bluetooth telefon bağlantısı. Burada bu araçta Apple CarPlay ve Android Auto özelliği de mevcut. Bütün özellikler mevcut. Akıllı Bluetooth telefon bağlantısı, gelen arama, giden arama, cevapsız arama vesaire vesaire. Bütün özelliklerimiz mevcut geliyor. Hibrit, enerji akışı, ortalama yakıt tüketimi, aracın ne kadar yakıtta gittiği, anlık yakıt tüketimi vesaire vesaire. Bütün özelliklerimiz mevcut. Sesli not, hızlı kılavuz, cihaz bağlantısı vesaire vesaire. Sesli not, hızlı kılavuz, Bluetooth, müzik, USB girişi de mevcut aynı zamanda arabanın. Bluetooth, müzik vesaire vesaire. Bütün özelliklerimiz mevcut geliyor. Her şey geliyor. Saat ve tarih, tarih ve saat ayarları vesaire vesaire. Setup, ses seviyesi, kullanıcı profili, kullanıcı ayarları, gösterge paneli, sürüş moduna bağla, tip A, tip B, tip C ve küp özelliği mevcut. Kapı, 4 kapı ambiyans mevcut aynı zamanda. Sürücü asistanı, sürüş yardımı, şeritte tutma asistanı, hız sınırlama, kendi kendine fren yapma özelliği, kör nokta uyarı sistemi, arka çapraz trafik uyarısı, güvenli çıkış asistanı hepsi mevcut geliyor. Adaptif hız sabitleme, hız sınırı sistemi, park güvenliği, ön arka park sensörü mevcut bu arabada aynı zamanda. Ön arka yan park sensörleri mevcut. Bütün özelliklerimiz mevcut geliyor. Ön arka park sensörlerimiz mevcut. Yorgunluk algılama, sürücü dikkat uyarı sistemi. Arabada bütün özelliklerimiz mevcut geliyor. Kapı, sürüş sırasında kapı kilitleme, otomatik kapı açma, shift lever vesaire vesaire, açık kapalı vesaire vesaire. Aydınlatma, Aydınlatma, eşlik etme aydınlatması, tek dokunuş otoban konfor sinyali kapalı, 3, 5, 7 kere yanıp sönsün. Aydınlatma, eşlik etme aydınlatması, otomatik far sonrası aydınlatma, otomatik park sonrası aydınlatma. 30, 60, 40, 90, 120, 240 saniye kadar aydınlatabiliyor önünüzü. Başka ambiyans aydınlatma, yeşil, mavi, mor, kırmızı, sarı, kırmızı, sarı, pembe, özel renk, beyaz. İstediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Sürüş moduna bağlayalım istersen ambiyans aydınlatmayı. Comfort, Eco, Sport, Comfort, Eco, Sport. Kapatalım. Sürüş moduna bağladık. Sport'ta kırmızı oluyor. Yeşilde Eco. Eco'da yeşil. Comfort'ta mavi. Biz Eco'da tutalım. Normal mavi renkte kalsın. Sürüş modu ile birlikte değişiyor. Aydınlatma, park sonrası aydınlatma, tek dokunuş otoban konfor sinyali, arka led stopumuz da mevcut. O Prime Plus'ta opsiyon olarak, standart olarak sunuyor 2023 Prime Plus'ta. Şeritte tutma, şerit takip özelliği de mevcut. Buradan da kapatabiliyorsunuz. Tüm özellikler, kapı aydınlatma, ses, karşılama sesi vesaire vesaire, karşılama sesi, hoş geldiniz sesi, park sensör sesini, ses seviyesini azaltma vesaire, bakım aralığı, pratik ayarlar vesaire vesaire, bütün özelliklerimiz mevcut geliyor. Bütün özelliklerimiz mevcut. Otomatik vites aracımız. Her şey geliyor. Bütün özellikler, pratik ayarlar, bakım aralığı, dil, sıfırla, konfor özellikleri, kablosuz şarj, pop-up vites, buzlu yol uyarısı, buzlu yol uyarısı vesaire. Klima sistemi, cam suyu yıkamada etkinleştirin, kabin içine yayılmasına engel olması için cam suyu yıkamada kullanımda etkinleştirmemiz mevcut. Cam suyunun kokusu kabine yayılmasını engelliyor. Diffuse, multi-air çoklu havalandırma sistemi de mevcut aynı zamanda arabamızda. Aracın rengi safir mavi bu arada. Aracın rengi safir mavi bu arada. Lansman rengi. Bundan yaklaşık 2 yıl önce Tucson Elite Plus dizel modelini çekmiştik 2021'de. Onu da hatırlayacaksınız zaten. Evet arkadaşlar, şimdi geçen sene de N-Line çekmiştik. Onu da hatırlayacaksınız. N-Line çekmiştik. Onu da hatırlayacaksınız. Sizler çok seviyorum sizlere. Bütün özelliklerimiz mevcut geliyor. Ses seviyesi, Bass, Treble, FD, Balance, bütün özelliklerimiz mevcut geliyor. Her şey dört dörtlük çalışıyor. Saat, tarih ve saat, kullanıcı profili, ses seviyesi, klavye, dil, dili de değiştirebiliyorsunuz. Bütün özelliklerimiz mevcut geliyor. Araba hibrit, 230 beygir, 350 Nm tork. Birazdan hızlanmayı göstereceğim sürüşte.
Bütün özelliklerimiz mevcut geliyor. Her şey mevcut geliyor. Clio 5.5 çekeceğiz. Onu da Clio 5.5'da çekeceğiz. Makyajlı Clio. Onu da çekeceğiz. Onun da videosu gelecek. Ben biliyorsunuz Elantra aldım. Ecotronic Gri Elite paket. Onu da ilerleyen zamanlarda uzun dönem videosunu çekeceğim. Bütün özellikleriniz mevcut. Bluetooth telefon bağlantısı, sesli not, USB'den müzik dinleme, USB'den video oynatma, bütün özelliklerimiz mevcut. Burada çift bölgeli dijital klimamız mevcut. Driver only, yani sadece sürücü tarafını kullanmak. Tek bölge, hem tek bölgeli kullanabiliyorsunuz hem çift bölgeli kullanabiliyorsunuz. Burada otomatik mod, soft, medium, fast bütün özelliklerimiz mevcut. Klima açma kapama, burada sıcaklık ayarı, senkronizasyon, yani klima çift bölgeli olduğu için ikisi de bir tarafı sıcak bir tarafı soğuk ayarlayabiliyorsunuz. İç hava sirkülasyonu, ön cam buğu çözücü, arka cam rezistansı, yarım marş bunun çalışmaz, fan hızı. Burada yönler seçiliyor. Diffuse, multi-air çoklu havalandırma sistemi mevcut. Aynı zamanda burada diffuse da mevcut. Multi-air çoklu havalandırma sistemi mevcut geliyor. Burada bir şey unuttum. Sürücü koltuk ayarları, sürücü karşılama sistemi de mevcut aynı zamanda. Sürücü karşılama sistemi vesaire vesaire. Arabayı kapıları kilitledikten sonra sürücü karşılama, lastik basıncı sıfırlama vesaire vesaire. Burada USB girişi Apple CarPlay ve Android Auto için. Burada şarj için USB ambiyans aydınlatmalarımız mevcut. Burada 12 volt elektrik soketi ve kablosuz şarj sistemi mevcut. Burada şimdi buradaki özelliklerimizi de göstereceğim. Burada koltuk ısıtma, 3 kademeli koltuk ısıtma sistemi ve koltuk soğutma sistemi mevcut. Aynı zamanda ısıtmalı direksiyon simidimiz mevcut. Yokuş iniş destek sistemi, park sensör açma kapama tuşu mevcut. Burada 360 derece kamerayı açmak için bir özellik mevcut. 360 derece kamera, tepeden bak, ön bakış vesaire, sağ ve sol olmak üzere bütün özelliklerimiz mevcut geliyor. Burada bardaklıklarımız mevcut. Burada Drive ve Terrain özellikleri, yani Drive and Traction özellikle araç 4x4 sistemli. Drive, Comfort, Eco, Sport, Camp Normal, Eco Sport. Biz Eco'da kalsın istiyoruz. Şimdi Terrain moda geçiyoruz. Sand yani kum.
Snow, kar, mud, çamur. Kar, çamur, kum. Kar, çamur, kum. Kar, çamur, kum. Biz Eco'da bırakalım. Yani kar modunda da kullanabilirsiniz. Onu size belirteyim. Kar, çamur, kum. Bütün özellikleri mevcut geliyor. Burada Shift by Wire tuşlu vites denilen elektronik vites paneli mevcut. Geri vites takıyorum. Ban. Burada 360 derece kameramız mevcut. Çok açılı, 4-5 açılı. Burada ayarları mevcut. Burada trajektör sistemi de mevcut aynı zamanda. Kuş bakışı. Kuş bakışı, tekli kamera. Sağ kamera, sol kamera vesaire. Arkadan bakış. Bir tane daha açıda mevcut. Tepeden bakış, trajektörlü sistem. Trajektörlü sistem de çalışıyor. Biz 360 derece modunda bırakalım. N, Ban, D, Ban. 10 ileri otomatik şanzıman mevcut aynı zamanda. Arabada 10 ileri otomatik şanzımanımız mevcut aynı zamanda. 10 ileri otomatik vites. Santa Fe motorlu araba. Hibrit. Çok az yakıyor. Onu size belirteyim. N, Ban, R, Ban, P, Ban. Burada otomatik park frenimiz mevcut. Frene basınca aktifleşiyor. Çekince devre dışı kalıyor. Auto hold özelliği mevcut. Burada yolcu tarafının ayarı mevcut, koltuk ayarı mevcut. Yani siz buraya şey yapmadan, yani arka yolcu da buradan ayarlayabilecek koltuğu. İleri geri, ileri geri, sırt ayarı, ileri geri, sırt ayarı. Burada arka havalandırma kanalı ve dijital arka klimamız ve USB ve arkada iki kademeli koltuk ısıtmamız mevcut. Burada LED ışıklarımız mevcut yine de her zaman gibi. Kol dayamamız mevcut. Arkadaşlar şimdi çekimler aralıksız devam edecektir. Onu size belirtmekte fayda var. Çekimler aralıksız devam edecek. Artık buradayız. Bu yıl yine birlikteyiz. Biz taşındık. Biz taşındık buraya. Yerleştik. Bence videoyu fazla uzatmayalım. Arkadaşlar şimdi videoyu fazla uzatmayalım. Yani sürücü karşılama sistemi, geri viteste arka cam silme özelliğini de unutmuştum. Arkadaşlar şimdi fazla uzatmayalım videoyu. Sürücü karşılama sistemi de mevcut aynı zamanda.
Şimdi videoyu fazla uzatmayalım. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Videolarımızı beğenip abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.